Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle yeni açtığım bir hesapta arkadaşlar ödülleri alacağız. Normal bir ödül alma değil bu. Bu ödül alma videolarının gelmesi için arkadaşlar bu videoya 2 like istiyorum. Videomuza başlayalım. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. İsterseniz bakın, hesap karakterleri bu. 8 karakter. En çok kupaya ayarladım. 200 kupa çift sayalım bunu. Gayet iyi bir hesap. Yani normal klasiklerin hesabı. Daryl var. Arkadaşlar burada şimdi bir sürü kupa yolunda ben biriktirdim. Bunları açacağız ve ne kadar katkı sağladığına bakacağız. 350'den 871'e kadar yapmışız. Bugün de 900 kupa alıp videoyu kapatacağız ve ödülleri alacağız. Bu hesap çok iyi bir hesap. Ödülleri alacağız. Brawl Pass'te <clears throat> arkadaşlar 3. kademeden tam olarak arkadaşlar 39. kademeye kadar siz yokken bir kastım ben bu hesabı. Bayağı bir kastım. İsterseniz videoya başlayalım. Hızlıca arkadaşlar kupa yolundan başlamak istiyorum. Jackie geldi. Ender bir savaşçı ve biz burada Brock alıyoruz tabii ki de. En uygun kulüp aranıyor. Kedi Alinda. Kulüpte kesinlikle az kişiler var. Evet, 11 kişi. Kötü bir kulüp. Biz bu kulüpten çıkalım. Daha sonra kulüp işlemi yaparız. Spreyler açıldı. Bekliyorduk bunu. Bekliyordum zaten. Tamam. Devam edelim. 500 kupada bir şey daha geliyor ve eğer Brock açıldı. Bir destansı savaşçı geliyor. Arkadaşlar ben Remzi aldığıma pişman olmuştum. O yüzden bu alacağım.
Hemen 300 güç puanı ve Bo açılacak mı? Evet. Bo da açıldı. Bir sonraki savaşçımız Colt olması gerekiyor, evet. Colt. Ve efsanevi arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Videonun ortasında Nita'da kostümü çıktı. İyi. Ve Colt da geliyor arkadaşlar. Son olarak Barley kaldı. Barley'i de açarız diye düşünüyorum. Dynamite'in olduğu için Dyna alacağım. 200, 200 ve Süper Ender Star hediyesi. Cevher çıktı. <coughs> Arkadaşlar şimdi 1000 altın. Şöyle güzelce açalım. 1000 altı da aldım. Arkadaşlar klasik star hediyelerini alalım. Hızlı bir şekilde star hediyelerini alalım biz. 2x'li basalım ki evet, Dynamike'a gitti. Star hediyelerinden iyi gidiyoruz. Şu ana kadar fazla bir şey çıkmadı. Efsanevi dışında. Altın XP falan çıkıyor. Altın güç puanı XP. Star hediyelerinden umut gelmedi. İsterseniz başlayalım bunları açmaya. Evet. 10 elmas. 100 kredi geldi az önce. Dynamike açılıyordu. Evet. 1000 altın 100 şey arkadaşlar, 100 kredi geldi. Evet, 100 kredi geldi. Burada bir seçmek istiyorum. 10 elmas. Bir star açmamışız.
1000 altın, 100 kredi. Birazcık 1000 tane güç puanı. 10 elmas. 1000 altın, 100 kredi. 1000 altın, 100 kredi ve 10 elmas. Böylece hemen hesabı geliştirmiş olduk. Ve güç puanımız da gayet iyi. Bu sürü karakter çıkardık. 4-5 tane karakter geldi. Dynamite'in olduğu bir şey, Dynamite'i 7 level yapmak istiyorum. Aksesuarlar açıldı diyor. Bize burada Dynamite'ı burada 7 şey yaptı yapalım. Ben koltuğu bayağı bir geliştirmek istiyorum. Burada da ben duvarı kıralım. Ve eşyalar geldi. Bugün her şeyi koltuğa basacağız. O arkadaşlar şu an çok iyi. Güç puanımız yetmiyor. Ve biz burada koltuğu güzelinden 9 level yaptık. Buradan Shelly'de 8 level yapmak istiyorum. Bunları da bir level bir level yükseltelim. Boş kalmasın bunlar da. Boş bırakmayalım bunları. Bunları da harcadık. Aksesuarlar falan geldi buraya. Ve bir tane daha aksesuar alabiliyoruz. Bunu da arkadaşlar kime kullansak? Dynamite'ı kullanalım. Sersemletmesi gayet de iyi oluyor. Tamam ve biz arkadaşlar siz ben bayağı bir biriktirdim şimdi. Maymun kol falan alabiliyoruz. Bayağı da iyi kostüm bunlar. Garantiden biz köpek balığı koltuğu alalım. Köpek balığı koltuğu da çektik. Güzelinden. Buradan şeylerimizi değiştirelim.
Buradan koltuğu şeyini alalım. Hadi bakalım başlayalım. Tabii ki de arkadaşlar en iyi hesaplaşmadır ama ben tabii ki de burada savaş topu girmek istedim. Mükemmel kasacağız bu oyunu. Alamadık. Şöyle golümüzü atalım. Ve böyle atamadım. Şaka gibi. Ve buradan da golümü atıyorum. Yıldız oyuncu olmuşuz. Devam edelim. Koltuğu 500 kupa yapacağız bu hesapta. Diğer hesabı birazcık mola vereceğiz. Bu hesabı kasacağız, yeni hesabım. Max'i hiperini almış bot. Brock da hangi hiper almış anlayamadım. Aynı kişilere denk geldik, daha yeni fark ettim. Golümü attım diyecektim. Atamamışız. Ve güzel bir ve golümü ben attım. Evet, devam edelim. Hadi bakalım. Bu arada özür dilerim, dışarıda şu an kedi VS'si var. Dinleteyim isterseniz. Biliyor mudur bilmiyorum. Duydunuz herhalde. Kedi VS'si var dışarıda. Kusura bakmayın.
Bana pas vermeyi niye düşünmedin? Şöyle atayım golü. Evet. Şöyle videodan beri ilk ölüşüm. Gol attık zaten. Kolaydı. Dördüncü olmuşuz. Yani dört kişi öldürmüşüz. O anlamda söyleyelim. Birazcık da tek hesaplaşma girelim. Olmaz böyle o iş arkadaşlar. Benim hesabımda güncelleme geldi ama 22 yani 22 level yani 22 level ne kadar gidiyordu? 600 kupa koltuğu vardı. Düştüm ve düştüm, evde 9 level. 9 level geri yaptım. Öleceğim diye düşünüyorum. Yüksek bir hasar aldım. Oto oynamayacağım bu sefer. Şu yükü şuraya geçeyim. Ulti atacağım. Birisi alırsa. Tabii. Şu açık alanını açalım yani. Yoksa bu iş böyle olmaz abi. Tabii sen orada fake atmaya çalışacaksın bana. Şu çalıları açayım garanti olsun. Brock bana fazla vuruyormuş. Bot İsrail'i çıktı. Ve bitti. Bir tur daha gidelim arkadaşlar. Sonra videoyu kapatalım. Willow'lu Meg nereden çıktı? Piper nereden geldi? Rosanna kostümü nereden, uzaydan geldi? Botlar yani şaşırtıyor adamı.
Bu sene botları Supercell botları ne yaptıysa yapmış yani. Bosslara herhalde buff maf getirmiş. Güzel bir ulti. Rosa'nın oraya geleceğini biliyordum. Şöyle sıkıştırmaya çalıştım. Gel bakayım. Güzel isabetlerim var. Kaç kilo almışım maçın sonunda ona bakacağım. Şunlar sıkıntı etmesin bana. Şunları da keselim. Burada büyük var. Pro kollar ne var? Yükü ultiyle alırlar. Bak bunu alıyorsun ya. Pro kollar ne yapar? Böyle böyle yapar. Hava atarken ölecektim. Ve Meg çıktı. Düşünmemiştim Meg'e çıktığını yani. Bütün YouTuber'lar diyor da ben düşünmedim yani bu sefer. Sesim bir yana değişiyor. Hastayım ondandır. Hasta olduğum için fazla video atmıyorum. Meg kendini orada düşürdü. Ve ben de onu tek vuruşta aldım zaten. Kolaydı. Koltuğu 60 rütbe yapalım. Yani 60 rütbe nasıl olacak? Kafam karıştı. 60 rütbe nereden çıktı? 60 kupa yapalım, kaç rütbeyi bilmiyorum. 60 kademe kaç rütbe onu daha bilmiyorum yani. Yeni kupa sistemi geldiği için mecbur bilemiyoruz. Şu oradan çıkacak zannettim. Orada olduğunu tahmin etmiştim. İki aksesuar gitti. Düşünmüştüm. Dostum. Bu Penny ne yapıyor? Bu Penny beni aldı. Her abone olduğunuzu ve her like atıp iyi bir yorum yaptığınızda Penny'e bir saldırı. Ve arkadaşlar buradan da 200 puanımız geldi.
Gayet de iyi. Videomuzun sonuna geldik. Buradan da arkadaşlar Darryl'a birazcık destek yapalım. Buradan da Poco'yu yükseltelim ve videoyu bitirelim. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Ve görüşürük. Şuradan da en sevdiğim savaşçıyı Colt olarak ayarlayayım. Şöyle Colt'un ten rengi gibi yapalım. İsmi bize YT Erk Kuyucu olarak yazalım. Yeter Kuyucu ad eşleşmemesi sebebi neden acaba? Nasıl eşleşmiyor ben onu anlamadım. Neye dikkat etmiyoruz? Adımız olmadı. Aynı hamleleri yapıyorum. YT iki tane şey. YT boşluk Erk Kuyucu. Nedense olmuyor arkadaşlar. İsmi bizi bir de öyle deneyelim. Ve ismi bizi Yeter Kuyucu olarak değiştirdik ve turuncu yapalım bunu. Videomuzun sonuna geldik. Size Brawl Stars'ta iyi şanslar dilerim. İyi ki size gizemli efsane falan çıkar. İçinden iyi karakterler çıkar. Amin. Görüşürük. Videoma like atıp abone olmayı unutmayın. O kadar emek veriyorum. Görüşürük.